Selamlar, yeni videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün günlerden bayram temizliği.
Of.
Evet, bayram temizliğine bugün bambaşka bir şekilde başladım.
Bu, bu da çok sıkıcı.
Arka odalardan ne?
Bu, bu da çok sıkıcı.
Ha, çok ayıp. Bugün temizliğe arka odalardan başladım. Şu an yatak odasının perdesini söktüm. Perdeleri atacağım. Perdeler yıkanırken de ben camını sileceğim.
Evet arkadaşlar.
Geçen hafta da <laughs> bir yandan da Bilge dikkatimi dağıtıyor. Geçen hafta elbise dolabımın bazanın altını falan düzenlemiştim. Yüklük dolabımı kayınvalidemlerin evine kurduk. Evimdeki fazla eşyaları oraya götürdüm. Evimde biraz böyle alanlar açıldı, ferahladı. Çok iyi oldu o konuda. Şimdi de e, sadece yatak odasında yapmam gereken normal klasik camını sileceğim. Perdesi yıkanacak, perdeyi asacağım, kapıyı sileceğim, avizeyi sileceğim. Süpürge, sil süpür, vilada derken bu odanın temizliği bitmiş olacak. Kendimi de çok yormak istemiyorum açıkçası. Yavaş yavaş bayram temizliğine başlayayım istedim.
Üç bayağı.
Bayrama da biliyorsunuz ki az kaldı.
Üç bayağı.
Bayram temizliğini böyle geniş geniş yapayım istedim. Çünkü Bilge ile çok zor oluyor tüm odaların hepsini aynı anda yapmak. Hadi şimdi başlayalım camımızı silmeye. Evet, ben geldim. Silva mopumu aldım. Islak ucunu aldım ve farmasinin... Evet, kızım geldi. Ağlıyormuş. Ağlama sebebini size anlatsın. Söyle. Söyle. Çünkü ben onu çekmiyormuşum. O yüzden ağlıyormuş. O yüzden size bir selam versin. Oh. Selam versin. Anne temizliğe devam etsin. Tamam mı? Ne diyordum? İşte e, Silva mopumu aldım. Biliyorsunuz ki yedinci katta oturuyoruz. O yüzden camları silmekte biraz korkuyorum özellikle. Silva'nın ıslak ucunu aldım ve farmasinin cam beziyle kurulamadan güzelce sileceğim. Tabii önce suyumun içerisine farmasinin çok amaçlı temizleyicisinden ekledim. Bir kabasını alacağım. Sonra suyu değiştirip tekrardan e, silmeye devam edeceğim. Şimdi ben hızla <laughs> motor takıyorum. Çünkü az bir zamanım var.
Evet, ben camımı sildim gördüğünüz gibi. Şimdi köşemin bu parçası buradaydı biliyorsunuz ki onun arkasını sileceğim. Sonra koltuğu tekrar yerine ittireceğim. Yatak odasında sadece şu an bu işlemi yapacağım. Çünkü Bilge uyanıkken Bilge'nin odasını da temizlemeyi düşünüyorum. Camını silmeyi düşünüyorum. Camı yaptıktan sonra zaten diğer olaylar kolay. Şimdi şurayı silelim. Daha sonra Bilge'nin odasından devam. Evet, şimdi de domestosumu aldım. Şimdi bu hiç görmediğiniz arka balkonu temizleyeceğim sizinle birlikte. Arka balkonun hali harap vaziyette. Dur anneciğim. Çıkma Bilgeciğim. Bu balkon Bilge'nin odasının balkonu. Çıkma kızım. Şimdi burayı temizleyeceğim ve buraya artık halı sereceğim. Bilge kaydıran istiyor. Öncelikle orayı yıkayayım. Burayı hızlı yapmam lazım ki Bilge çıkmasın. Bilge içeride kaydırağıyla oynarken ben de şu balkon demirlerini sileyim öncelikle. Balkon demirlerini silmekle başlayayım. Şurayı da şöyle biraz toparladım. Burada da eleyeceğim ürünler var. Sonra balkonu yıkayıp camına geçeceğim. Ben silmeye devam. Evet, az önce balkonun dağınık halini görmüştünüz. Balkonu yıkadım, akladım, pakladım. Şöyle eski balkonumun halısını da yerleştirdim. Tertemiz oldu. Böyle masayla kamufle ettim eski villada kovalarını, temizlik kovalarını. Şimdi cama başlıyorum. Ben camı silerken Bilge'nin haline bakar mısınız? Leğen de su almış. Oyuncaklarını yıkamış. Paçalarına bak. Eli yüzü su içinde. Göster paçalarını. Paçalarını da sıyırmış. Sanki derede çamaşır yıkıyor. Arabalarını yıkıyormuş. O da temizlik yapıyor.
Evet, arka odaların temizliği bitti. Ben çok gürültü yapmamak için Bilge'yi uyuttum. Geldim cam balkonu temizlemeye. Şimdi sıra cam balkonda. Hemen hemen arka taraf bitti. Salon, mutfak ve oturma odası kaldı. Bilge'nin odası, yatak odası komple dip köşe tertemiz oldu. Şimdi cam balkonu hızlı bir sileceğim. Sonra temizliğe hızla devam edeceğiz. Hadi girişelim cam balkonu silmeye.
Selamlar tekrardan arkadaşlar. Bayram temizliğimizin artık sonuna geldik. Çok yorucu oldu. Bugün sanırım üçüncü gün temizlikte. Gecesi gündüzü böyle sürekli temizlikle geçti. Hatta salonu falan da temizledik biz Emrah'la. Camını sildik, perdesini falan astık. Orayı da bir dip köşe temizledik ama artık orayı çekemedim. Çünkü kamera açsaydım Bilge uyanacaktı biz konuştuğumuz zaman. Şimdi son olarak mutfak dolaplarımı sileceğim. Ve artık bayrama hazırız. Evimiz pırıl pırıl tertemiz oldu. Biz mutfağımızın perdesini temizledik.
Astık, camını sildik, perdeyi yıkadık, astık ama sonra bir karar değişikliğiyle bu mutfağımızın perdesini değiştirmeye karar verdik. Umarım dün perdeci geldi. Ee, bayrama yetişir perdemiz de. Zaten onu da size çekerim. Vlog olarak çekemesem bile, hemen göremeseniz bile Instagram üzerinden takip edenler kolaylıkla perdemizi görebilir. Hadi şimdi suyumuzu hazırlayalım ve mutfağımızın dolaplarını silmeye başlayalım arkadaşlar. Şöyle dolapları silerken bir tane bulaşık makinesi deterjanını attım sıcak suya. Şimdi bunun çözülmesini bekleyeceğim. Daha sonra çok güzel sileceğim. Sizlere de tavsiye, böyle yaparsanız yağların kolaylıkla çözündüğünü görürsünüz.
ריבון עלם ועלמיה אנתו מלכה מלך מלכיה. עבדין עובדי מחרמיה וקפדיבין לא יהי גבר שליליין לא יעול רוטף ויתשבו ביה. יא ריבון עלם ועלמיה אנתו מלכה מלך מלכיה מלך מלכיה מלך מלכיה.
Evet, ben geldim. Videoyu başlattığım noktada bitireyim istedim. Bayram temizliğimizin sonuna geldik. Evimiz tertemiz oldu, misler gibi oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. İzlerken sizler de bir yandan temizlik yapmışsınızdır veya temizlik yapmaya sizi şevk etmiştir bu video. Böyleydi arkadaşlar. Herkesin Ramazan bayramını şimdiden kutluyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Tatlı yemeği çok fazla kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.